Reisimiz, Cumhurbaşkanımız Rize'ye, evine geldi. İşte AK kadroların Genel Başkanı, AK Parti Genel Başkanı, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. İşte teşkilat, işte lider, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Milletin gücüyle sınırları aşan, memleket aşkıyla çağlayıp coşan, tek bir mazlum kalmasın diye uğraşan, Türkiye'nin lideri işte AK Parti.
Çok değerli Rizeli kardeşlerim, teşkilatımızın kıymetli mensupları, sevgili gençler, değerli hanımefendiler, beyefendiler, sizleri en kalbi muhabbetlerimle selamlıyor. AK Parti genişletilmiş İl Danışma Meclisi toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sizlerin vasıtasıyla Rize'mizin dört bir yanındaki kardeşlerime selam ve saygılarımı gönderiyorum. Öncelikle her birinize coşkunuz için, vefanız ve sevdanız için teşekkür ediyorum. 24 yıldır sabırla yürüdüğümüz zorlu yolculukta bu kardeşinizi asla yalnız bırakmadığınız için hepinize şükranlarımı sunuyorum. Şunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Siz bize nasıl çok güçlü biçimde sahip çıktıysanız, biz de diğer illerimizle birlikte Rize'miz için de canla başla çalıştık.
İyi gününde, zor gününde Rize'nin ve Rizelilerin yanında olduk. Geçen ay yaşanan sel felaketinde devletimizin tüm imkanlarını mağdur kardeşlerimiz için seferber ettik. Felaketin izlerinin tamamen silinmesi için çalışmalar devam ediyor. Sizlere tekrar geçmiş olsun diyor. Rabbimden ülkemizi ve milletimizi her türlü musibetten muhafaza buyurmasını niyaz ediyorum. Kıymetli yol ve dava arkadaşlarım, ana baba ocağımda bulunmak benim için ayrı bir bahtiyarlık. Gençler, sakın balkondan düşmeyin ha. Son ziyaretimizden bu yana sadece 15 ay geçmiş olsa da Rize'yi ve Rizeli hemşehrilerimizi gerçekten özlemişiz. Dün ve bugün gördüm ki Rizeli uşaklar da bizi özlemiş. Allah muhabbetimizi, kardeşliğimizi, yol arkadaşlığımızı daim eylesin. Bakın şair Rize'ye bizim geliş nedenimizi nasıl anlatıyor? Hasretin başka güzel, vüslatın başka güzel. Sıla'ya hem canana hem cana geldik Rize. Varlığın şifa olur yaralı gönüllere. Gönüller hekimine, Lokman'a geldik Rize. Senin yanında olmak ne büyük bahtiyarlık. Şükür yine göz göze, yan yana geldik Rize. Evet, işte bizim Rize aşkımız böyle. Hem hasret giderelim, hem geçmiş olsun dileklerimizi iletelim, hem de yapımı tamamlanan eserleri sizlerin hizmetine verelim istedik.